Merhabalar, selamlar. Sayın Demirtaş'ın bir açıklaması var. O açıklamayı sizlerle paylaşmak için bu yayını açtım. Önemli bir açıklama. Selahattin Demirtaş Kılıçdaroğlu'na ilişkin bir açıklama yaptı. Tartışmalar vardı. İşte Kılıçdaroğlu helalleşmeden bahsedince biz Kürtlerin büyük bir bölümü ya bana ne helal, helalleşmeden biz ne yapacağız, ne edeceğiz, aman size inanmıyoruz, güvenmiyoruz gibi değerlendirmeler geldi. Haklı olarak herkes kendi açısından bir yorum yaptı, bir değerlendirme yaptı. Şimdi e, tam bu noktada Sayın Demirtaş yine devreye girdi ve yine önemli bir yazı kaleme aldı. O yazısında Kemal Kılıçdaroğlu'nun o söylemlerine tam yüzde yüz destek verdiğini açıkladı. Şimdi detaylara hep birlikte bakacağız. Şöyle başladı. Cumhuriyet'in kurucu partisi C H P'nin genel başkanı sıfatıyla yapılmış bu açıklama tarihi önemdedir diyerek yazısına başladı Sayın Demirtaş. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu geçtiğimiz hafta helalleşme kavramını kullanarak önemli bir açıklama yaptı. Her türlü siyasi taktik hesaptan, ittifak ve seçim tartışmalarından bağımsız bir şekilde Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasını toplumsal uzlaşma ve ülkemizin iç barışı açısından çok önemsiyor ve yürekten destekliyorum. Çünkü geçmiş hatalarımızla samimi, dürüst ve cesur bir şekilde yüzleşip karşılıklı helalleşmeden hiçbir sorunumuzu kalıcı olarak çözemeyiz. Bu nedenle Cumhuriyet'in kurucu partisi C H P'nin genel başkanı sıfatıyla yapılmış bu açıklama tarihi önemdedir ve mutlaka sahiplenmesi, desteklenmesi ve güç verilmesi gereken bir ciddi adımdır, diyor Sayın Demirtaş yazısına devam ediyor. Helalleşme veya yüzleşme dediğimiz şey geçmiş hatalarından sorumlu olanları bulup suçlamak ve cezalandırmak değildir. Geçmişteki hataların, acıların bir daha asla tekrarlanmayacağına dair tüm kesimlerin birbirine ve elbette devletin tüm kesimlerine teminat vermesidir. Bunun için hataların varlığını ve sonuçlarını kabul ederek içten bir şekilde özür dilebilmektir. Her şeyden önce toplumun travma sonrası tedavisi için gereklidir bu. Bir arada güven ve huzur içinde yaşayabilmek, birbirimizin yüzüne bakabilmek, birbirimizi sevebilmek için gereklidir. Bunları sağlamadan hangi toplumsal zemin üzerinde uzlaşıyı ve demokrasiyi kurabiliriz ki? Evet, helalleşme bir temeldir. Temel bir olgudur diyor Selahattin Demirtaş ve devam ediyor. Demokrasi hepimiz için kendi dairesinde huzur içinde komşularıyla barışık şekilde yaşayabileceği bir apartmansa helalleşme de o apartmanın temelidir. Temel olmadan, temel sağlamlaştırılmadan istediğiniz kadar güzel bir apartman yapalım, o apartmanın bir süre sonra çökmesini engelleyemeyiz.
Şu anda ne temel var ne de apartman. Hepimiz çadırlarda hayatta kalmaya çalışan depremzedeler gibiyiz. Etrafımız enkaz yığınlarıyla, acılarla dolu bir haldeyken çıkış yolu, kurtuluş yolu aramaktayız. Bu durumda yapmamız gereken ilk şey tüm Türkiye olarak el ele vermek, toplumsal birliğimizi sağlamaktır. İşte bunun için de helalleşmeye, yüzleşmeye, birbirimizle barışmaya ihtiyacımız var. Bunu sağlayabilirsek gerisi artık çok kolay. Bütün bu sorunlarımızın çözümü çorap söküğü gibi arkasından gelir, diyor Sayın Demirtaş. Evet, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu helalleşme argümanıyla yola çıkması çok önemlidir diyor ve devam ediyor. Bu noktada Sayın Kılıçdaroğlu'nun çabası çok kıymetli. Toplum devamının gelmesini bekleyecektir. Sadece şimdi değil, ileride iktidar değiştiğinde de bu helalleşme sürecinin devlet adına da kurumsal ve resmi olarak işletilmesi gerekiyor. Ancak bu sorumluluk ne sadece C H P'nin ne de sadece Sayın Kılıçdaroğlu'nundur. Başta siyasetçiler olmak üzere herkes samimiyetle ve cesaretle elini taşın altına koymak, kendi payına düşen sorumluluk gereğince yüzleşmeye dahil olmak zorundadır. Bunun basit oy hesaplarıyla yaklaşılacak bir konu olmadığını herkesin iyi bilmesi gerekiyor. Kaldı ki samimiyetle öz eleştirisini ortaya koyan siyasetçiyi halk kesinlikle bağrına basacaktır. Yine de ahlaklı davranmak ve risk almaktan da çekinmemek gerekiyor. Başka türlü siyasi öncülük de yapılamaz. Toplumsal değişim de sağlanamaz. Bu nedenle Sayın Kılıçdaroğlu'nun inisiyatif alması kıymetlidir. Helalleşme için yola çıkması önemlidir. Halkımıza, tüm Türkiye toplumuna sözümüz olsun. Biz de kendi hatalarımızla yüzleşecek ve hep birlikte helalleşeceğiz, diyor Selahattin Demirtaş. Bugün kaleme aldığı yazısında helalleşmeye ilişkin şu cümleleri kullanıyor. Doğrusu bu konu dışarıda nasıl tartışılıyor çok takip etme imkanım olmadı. Nihayetinde bizler haksız ve hukuksuz bir şekilde hapiste tutuluyoruz. Buradan öz eleştiri yapmamız kimilerince istismar edilecek, birilerine yaranma çabası olarak yorumlanabilecektir. Kaldı ki biz siyaseten eleştirdiğimiz için değil, siyasi bir kumpas sonucunda buradayız ve siyasileşmiş mahkemelerde çok ağır ceza istemleriyle yargılanıyoruz. Bu durumumuza rağmen bizim de halka karşı özür borcumuz var. Ben şahsen bu öz eleştiriyi ve özür dileğimi halka sunmaktan geri durmam. Öz eleştirimizin muhatabı siyasetin aparatına dönüşmüş mahkemeler değildir elbette. Bununla birlikte halkımıza, tüm Türkiye toplumuna sözümüz olsun. Biz de kendi hatalarımızla yüzleşecek ve hep birlikte helalleşeceğiz. Evet, sorunları biz yaratmadık, sorunların kaynağı biz değiliz. Ancak siyasetçiler olarak eğer doğru ve başarılı bir politika izleseydik, çözümsüzlükten beslenenlerin ekmeğine istemeden de olsa yağ sürmemiş olurduk. Kendi adıma şu sorumluluğu her zaman kabul ettim ve halen aynı noktadayım.
Kimlik siyasetini aşarak toplumun tamamını kucaklamaya başarmalıydık. Şiddetin tümden devre dışı kalması için siyasetçiler olarak daha fazla inisiyatif almalı, öne çıkmalıydık. Dedi Selahattin Demirtaş. Helalleşme ve yüzleşme bizim de sorumluluğumuzdur diyerek sözlerine şöyle devam ediyor. Halkımızın haklı taleplerini daha doğru ve ikna edici bir dille anlatmayı, temsil etmeyi başarmalıydık. Bize yönelik ağır saldırılara ve kara propagandaya rağmen hiçbir mazeretin arkasına sığınmadan barış politikalarını hayata geçirmeliydik. Bunlar bizim eksiklerimiz, hatalarımızdır. Ve eminim bizden dolayı kırılmış, incinmiş milyonlarca insan da var. Dolayısıyla helalleşme ve yüzleşme bizim de sorumluluğumuz. Unutmayın, helalleşme için samimiyetle özür dileyebilmek zayıflık değil, cesaret ve erdemdir. Yüzleşme konusu sulandırılmadan, istismar edilmeden tüm kesimlerce desteklenir ve herkes iğneyi önce kendine batırırsa demokrasinin önü açılır, toplum nefes alır. Evet, Demirtaş yazısında son olarak şunları belirtiyor. Son olarak yüzleşme sosyolojinin ve toplumsal psikolojinin konusudur. Hesaplaşma ise hukukun alanına gider. Helalleşme süreci sağlıklı bir şekilde işletilirse bağımsız yargı önünde hesaplaşma da daha kolay ve mümkün olur. Zaten ikisi birden yapılmazsa adalet sağlanmış olmaz. Elbette yakın zamanın ağır suçları yargı önünde hesaplaşmaya konu olacaktır ama ondan önce yüzleşme ve karşılıklı helalleşme için hep birlikte adımlar atmalıyız. Selam ve saygılarımla Selahattin Demirtaş Edirne cezaevinden bu yazıyı yazdı ve helalleşme meselesinin altını doldurdu. Aslında baktığımız zaman tartışmalara bir anlamda noktayı koydu ya da tartışmaları yeniden alevlendirdi. Şöyle ki Sayın Demirtaş'ın helalleşmeye ilişkin bu yazısı bir noktada şunu söylüyor. Evet, helalleşme için herkes herkesten özür diler, af diler fakat bunun istismar konusu olmaması için belki de biraz temkinli davranmak gerekiyor. Yani barıştan bahsediyor. İşte barıştan ısrar etmeliydik, şiddeti reddetmeliydik, bunda ısrar etmeliydik. Bu konuda eksikliğimiz var diyor. Ve bütün kesimler, toplumun bütün kesimleri helalleşmeli. Burada herhalde sadece C H P'lerden, diğer şeylerden, muhalefetten bahsetmiyor. İşin, işin içerisinde A K P'yi de katarak isim vermeden öyle anladım ben. Yani toplumun bütün kesimleri eğer Türkiye'de bir barış, bir demokratik bir ortam, birlikte bir yaşam gerçekleşecekse mutlaka toplumsal barışın önündeki en büyük engelin bu helalleşememe olduğunu onun altını çiziyor ve Kemal Kılıçdaroğlu'na tam destek sunuyor burada. Niyeti ne olursa olsun C H P Genel Başkanı olarak, muhalefet partisi, Türkiye'nin ikinci partisi olarak bu konuşmayı yapması çok önemlidir diyor Sayın Demirtaş. Evet, kısa bir yayın oldu. Akşam saat yirmide Avrupa saatiyle, saat yirmi ikide Türkiye ve Kürdistan saatiyle gelişmelerle tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar sunuyorum arkadaşlar.